Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, yani ilk defa canlı yayın açıyorum. Çok acemiyim, kusuruma bakmayın. Dur lan, canlı yayına başladık mı biz şimdi? İleri bastık. Yorumları açalım. Kimse de mi gelmedi lan? Oğlum nasıl canlı? Hayda. Bekle, kanalım şu an canlı yayında mı? 3 kullanıcı izliyormuş lan, canlı yayındaymışız. <clears throat> Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ben şey yapacağım. Size soru soracağım. O soruyu bilenlere herkes abone olacak. Sırayla sırayla böyle kanallarınızı tanıtacağız. Arkadaşlar soruyu
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Soruyu sormamı isteyenler artı birlesin arkadaşlar.
Size soru soracağım. O soruyu bilenlere herkes abone olacak. Sırayla sırayla böyle kanallarınızı tanıtacağız. Arkadaşlar soruyu arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Soruyu sormamı isteyenler artı birlesin arkadaşlar. Size soru soracağım. O soruyu bilenlere herkes abone olacak. Sırayla sırayla böyle kanallarınızı tanıtacağız. Arkadaşlar soruyu arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bu biraz acemi oldu. Ben kapatıp tekrar geliyorum.